Ben çıkıyorum. Benim bu sefer de benim girdiğim
Tek attılar. Tek attılar.
ben başka oyuna girdim.
Ya bana da tek atıyorlar da. Ben bir çark mı çevirsem?
Allah canım.
Ben bu sefer yerimi buldum. Asıl şimdi yerimi buldum.
Başka oyuna girin.
Hop be.
Benim girdiğim oyuna girin.
Ben bu sefer nereye gideceğimi buldum.
Benim girdiğim oyuna girin.
Ya hayır ya, güzel bu.
Evet.
Bu güzel.
Eymen en öne yapma bence.
Niye?
En önde diye ölürsün.
<laughs> Niye?
Ölürsün bence diye. Bir dakika kaldı.
Yok ya.
Adı. Adı.
Çok saçma sapan bir şey yapıyorum.
Ben ölmem ki. Ben ölmem ki. Ben ölmem ki.
30 saniye.
Ben ölmem
Allah Allah. Ben tabut gibi bir şey yaptım. Allah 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 Allah.
ki bile. Ben hazırım ki.
Ah.
Ben de hazırım. 2, 1.
3, 2, 1. Şimdi belada olabilirim.
Evet, çok güzel.
Beni hiç fark etmediler. Düz gidiyorlar.
Neredeyken? Neredeyken?
Benim evim hiç yıkılmaz.
Onların başladığı yerdeyken. Lan geldi, öldürecek beni.
Eymen işte bak.
Öldü. Neredesin?
Aa,
Aha, gördüm. <laughs> Ben de geldim.
yeter.
Yıktılar.
Canavarlığa getirme.
Evi yıktılar.
Onları buraya çekeceğim. Sen görürsün.
Küstüm Eymen.
Gitmelerine 2 dakika kalmış.
Abo.
Yok ya. Ben bu oyunu iyi oynayamıyorum ya.
Öğrenirsin.
Başka
Eymen çünkü senin silahların öyle kötü bir oyna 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 gelişiyor. O level atladıkça daha iyi oluyor. Oluyor dedim.
Aha.
<laughs>
Geldi bana.
Ne oldu?
Silah geldi. Siyah silah.
Bakayım.
Ben aynıyım hala.
Öldüm.
Eymen yalnız bende en iyi öyle iyi sizden iyi silahlar var. Çünkü ben eskiden oynamıştım bunu.
Aa, 1 dakika kaldı.
Ben kazandım herhalde. Diyor ki Survivor diyor.
Sen öldün mü?
Sizi öldüreyim mi gelip silahla?
Ya ben sen nasıl
Seni gidip silahla öldüreceğim.
Eymen senin üstünde survival yazamaz çünkü öldün.
Yazdı az önce bana.
Şimşek kertenkele ölmüş.
Ne değil.
Ya ben sürekli ölüyorum ya. Benim peşime takılıyorlar habire.
Lan vursana bana mı takılıyorlar? Bak bak. <laughs> Abi bana dalmayın. Ben zaten yani geldim. Aa, bana dalmıyorlar gerçek. 2, 1, 0. Evet.
Ev yapacağım hem de çok iyi ya.
Survivor.
Ben yerimi buldum. Ben yerimi bu sefer buldum.
Çok saçma sapan bir şey yapıyor. Ama olacak mı?
Ben de yardım ediyorum.
Bir yere çıkmaya çalışacağım ben. Bir yere çıkmaya çalışacağım.
Şimşek kertenkele. Bana Survivor dedi.
Ya niye siliyor? Ya kim siliyor? Ertuğrul sen mi siliyorsun?
Neyi?
Blokla ama.
Yo, ben yanında değilim. Abi ben ölüyorum.
Birleştirdik biz.
30 saniye.
Allah, çok az kaldı süremiz. Sürem çok az kaldı.
30 saniye. 29, 28, 20.
Allah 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 Allah.
15 kaldı. Lan çabuk çık. Lan çabuk çık. Çabuk çık.
Ben çok iyi çıkıyorum.
Allah.
Aa,
<laughs>
kalmış. Lan başladık mı?
Evet.
Lan ben de ayran yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ben kaçtım.
Kimse benimkine gelmiyor. Niye?
Oo!
Kim ne yaptı? Sen ne yaptın?
Aa!
Beyaz kule.
İskeletler.
Ya deviremez ki.
Aa!
Küçücük boyla. Lan küçücük boyla sen nasıl devirdin?
İskelet. Lan bunlar bomba atıyor. Lan bomba atmayın.
Benim mermim mi bitti?
Atıyor onlar.
Bomba atıyorlar.
Öldüm ben ya.
2 dakika kaldı da.
Evet.
Abi kaç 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 saniye.
Ya benim bir yere saklanmam lazım.
Aa, aa, bana geliyorlar. Lan ya. Lan Nubtire mi vuruyor? Arkamda zombi nublar var.
Yok ya, bu tur ben sürekli öleceğim.
Ben Survivor yapacağım.
Kazanan
Ha, Survivor yapacağım.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Abi
ben sonra kazanacağım. Bir dahaki tur kazanacağım.
ben kazanacağım. Valla. Bir dakika hiç canım gitmedi.
Samna
Abi.
samna Allah.
Abi. Ya bir can gittim ya.
Çok fazla.
Rahatım ben ya.
Rahat değilim ben. Kaç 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 kaç. 30 kaldı.
Aa! Tamam. Tamam.
Ya yeter ya, bitsin şu.
15 dakika kaldı. Aa! Silah bile çıktı.
Ben SURVIVOR yazdım benimkinde, SURVIVOR.
Bir.
Ben de
Neyse. Ben ikinciyim.
Oo, yeni silah açıldı. Yeni silah açıldı.
Bakın. Bende daha açmadı.
Ben de bir sürü silah açık.
Ben
Upgrade'im de var. Upgrade.
asker silahı var bende.
Anlam ne?
Aa, bir dakika kaldı. Hayır, duvarlar saldırıyor. Bana duvarlar saldırıyor.
Ya biraz oyun zor ya. Farkında mısınız?
Çok zor.
Yo değil.
Biraz zor değil aslında ya.
Kolay ben.
Bence de.
Zor. Hem de nasıl zor?
Silahlar kötü olunca kötü ya. Silahlar falan. Onlar kötü olunca olmuyor.
30 saniye.
Ben her yeri blokluyorum.
Ben de her yere blokluyorum da. Ah.
Kim bloklarımı siliyor?
Vallahi ben silmiyorum.
Lan.
Kim siliyor?
Lan kim? Hayır, daha ben de bilmiyorum. Daha 3 saniye. Ya sizin yüzünüzden bloklarım bitti.
Aa,
Birisinin içine tırmanmam lazım.
benim asker 2.30 vuruyor.
2 dakika.
Aa!